Bir önceki derste kaynaklar ve ödev kısımlarını görmüştük. Bu bölümde de kursla ilgili duyurular, canlı dersler ve danışmanlık kısımları nasıl olduğunu bakacağız. Öncelikle ben eğitmen panelime geldim. Burada öğrenci hesabı da aynı zamanda yan sekmede açık ve buradan duyuru, canlı ders, tartışma ve sertifika görebiliyorsun. Örneğin böyle bir metin yazdım ve bu metni aynı zamanda eğitmen ve diğer öğrenciler de görebiliyor. Hem eğitmen hem de öğrenciler cevap verebiliyorlar ve bu şekilde öğrencilerin kafasına takılan soru çözmüş oluyoruz. Gelin duyuru kısmına geçelim. Onun için eğitmen hesabına geçeceğim. Eğitmen hesabında burada duyuru panomuz var ve eğitmenin oluşturduğu her bir kurs ayrı ayrı buradan add notice dediğimizde duyuru başlığını buradan yazabiliyoruz. Örneğin bölüm güncellemesi dedim ve örneğin böyle bir detay yazdım. Yeni bölümler eklendi ve kurumlar bölümünün eklendiğini buradan söylemiş oldum. Bunu oluştur diyelim ve bunu oluşturduğumda aynı zamanda öğrenci hesabında da duyuru kısmında bunu panoya yazmış oluyor ve tarihiyle birlikte bu duyuruları öğrenciler görebiliyorlar. Aynı zamanda eğitmen bir canlı derste oluşturabiliyor. Gelin bu kurs için canlı ders oluşturalım. Canlı ders oluşturuyorum. Bunu eğitmen yapıyor bu arada. Örneğin kod geliştirme diye bir canlı ders ve bunun tarihini de bugün tarihini vereceğim. Kaç dakika sürecek diye örneğin 30 dakika. Ve toplantı sunucusu olarak da ben Jitsi'yi seçeceğim. Buraya da Meeting ID olarak Learniverse deneme yazdım. Ya da burada direkt olarak Jitsi girip buradan da toplantı başlat dediğinizde size bir ID veriyor. Bu ID'yi alarak direkt olarak buraya yapıştırabilirsiniz. Bu kısmı buraya yapıştırırsanız da aynı şekilde olacaktır. Hatta böyle yapalım. Ben burada tarayıcıma izin verdim. O izinleri vermeniz gerekiyor. Yoksa mikrofon ve kamerayı kullanamazsınız. Toplantıya katıl diyorum ki bu odanın oluşması. Toplantı sahibiyim diyeceğim. Ve burada giriş yapmanız gerekebiliyor. Ama platformu kullanarak bu linke girerseniz giriş yapmanız gerekmeyecek. Hatta onu da şöyle yapalım. Burada Meeting ID olarak Learniverse yazdım ve bu toplantıyı oluşturalım. Evet, şu an mevcut kısmına geldiğimde zaten bu toplantının oluşmuş olduğunu görüyoruz. Eğer eğitmen bu toplantıya girmek isterse buradan görüntüle kısmına gidiyor. Başlat diyeceğim. Yine aynı şekilde mikrofon ve kamera izinlerini verdim ve burada herhangi bir giriş yapmama gerek kalmadan bu şekilde direkt olarak katılabildim. Ve buradan örneğin ekran paylaşabiliyorsunuz. Bir de öğrenci olarak gireceğim. Yine öğrenci panelinde de canlı ders kısmına geldiğimde mevcut kısmına gidiyorum ve burada Go to Meeting dediğimde aynı şekilde öğrenci de bu toplantıya katılabiliyor. Ve burada hem eğitmen hem de öğrencinin katılabildiğini görüyoruz. Herhangi bir şekilde giriş yapmamıza vesaire de gerek kalmadı. Platformumuz çözmüş oluyor. Eğer siz Jitsi'yi kullanmak istemezseniz eğitmen panelindeki diğer Zoom ve Google Meet ayarlarını yaparak bu platformlara da katılabilirsiniz. Bu platformlar üzerinden de derslerinizi verebilirsiniz. Sertifika konusunda da öğrenci kursu tamamladıktan sonra bir sertifika alıyor. Hatta buradan Açılış dersini izleyelim ve kursu tamamlamış olalım. Evet, bu bir test kursu olduğu için zaten direkt olarak bunu tamamlamış olduk. Ve sertifika kısmına geldiğimde bu sertifikayı almaya hak kazandığımızı görüyoruz. Eğitmen tarafında da sertifika kısmına gelip buradan Add Certificate kısmından öncelikle bir sertifika eklemeniz gerekiyor. Platformun size sağladığı bir sertifika var. Direkt olarak onu ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra buradan Edit Certificate deyip sertifikayı kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Ve burada verilen, hatta şuradan göstereyim. Burada verilen sertifika numarasına göre sertifika doğrulama işlemi de yapabiliyorsunuz ve sertifikanızın geçerliliğini bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda sertifikayı indirip çıktı da alabiliyorsunuz.